Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Edirne
Sağlık Müzesi'ne geldik. Şimdi içine giriyoruz.
Hadi bakalım Nursima bizi Sağlık Müzesi'ni gezdirsin.
Nerede olduğunu size söyleyeyim.
Kardeşi yok yanımızda. Evet. Şöyle burası çok güzel bir bahçesi var bu şekilde. Evet, içeriye doğru gidiyoruz bakalım. Şimdi Nursima bizi nereye götürüyor acaba?
Müzenin içini size göstereyim.
Müzenin içini nereden başlasak?
Şuradan başlayalım.
Buradan mı başlayalım? Hadi bakalım burası.
Salondan başlayalım.
Burada ne yazıyor Nursimacığım, sen okuyabiliyorsun. Bize gösterebilir misin? Nursima kulaklığını düşürdü. <laughs>
Şimdi alçak salonu.
Evet, burası müzenin çamaşırhaneymiş arkadaşlar burası. Böyle bakın.
Evet. Çok güzel.
Kocaman bir neymiş bu? Çamaşır kazanı değil mi Nursima?
Evet, çamaşır kazanı.
Önceden çamaşır makinesi olmadığı için çamaşırları böyle ateş yakıp kazanda yıkıyorlarmış arkadaşlar. Şöyle çamaşırcı gassal. Evet. Böyle bakın burada
Arkadaşlar burada çeşme de var.
Eskileyenler var. Bakır.
Acaba çeşme çalışıyor mu?
Çeşme çalışmıyordur. Şimdi Dene bakalım çalışıyor mu?
Değil mi?
Bakalım çeşmemiz akacak mı? Aa, sular kesilmiş burada. Evet, çamaşırcı amca el sallayalım ve buradan kolay gelsin diyelim ve devam edelim bakalım diğer taraflarda neler varmış. Şimdi çamaşırhaneden çıktık arkadaşlar. Burası neymiş? Mutfak. Evet, burada da kocaman yemek tencereleri var, kazanlar var.
Aşçı cook.
Evet, aşçı cook, yani İngilizcesi değil mi aşçının? Cook demek. Neler varmış orada Nursima? Bak aşçının önünde neler var anneciğim?
Sebzeler var.
Evet.
Soğanlar, sarımsaklar.
Soğan, sarımsak var. Ay ne pişirecek acaba? Tavuk da var şurada. Tavuk da gördüm ben.
Burada da aşçı yemeği.
Evet, aşçı yamağı aşçıya yardım ediyor. Aşçı burada.
Şimdi
Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi diğer taraflara gidiyoruz. Nursima bizi gezdirsin. Çok keyifli oluyor burayı gezmesi. Bir yandaki odaya gidiyoruz. Şimdi burada orası neymiş Nursimacığım? Burası da kilermiş arkadaşlar. Burada
Gerçekçi gibi.
Evet, kiler ne oluyor peki? Burada neler var sence Nursima?
Mesela terazi var, kazan ay şey var, bardak var.
Evet, kilerde neler oluyor? Erzaklar oluyor değil mi?
Nohut da var, cevizler de var, pirinç.
Evet. Buradan erzakları alıyorlar. Burada depolama alanı burası.
Evet.
Sonra mutfakta pişiriyorlar.
Sürer de var burada.
Evet.
Şimdi müzenin içine gidiyoruz.
Şimdi diğer odalara gidiyoruz. Burada evet su kuyusu varmış burada da. Önceden çeşmeler yokmuş değil mi Nursimacığım? Buradan
İçinden su çekiyorlar.
kuyudan su çekiyorlarmış.
Bakalım su yakalamışlar. Hayır.
Su yok içinde. Çünkü onlar
Tarihte
önceki, evet.
daha kadar önce vardı.
Şimdi başka bir bölüme geçtik arkadaşlar. Burada
Çok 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 güzel toplar var.
idare işler.
Evet.
Evet, bakalım böyle odalar var burada da. Burası Darüşşifa sağlık görevlileri diyor. Evet, sağlık görevlileri. Burası sağlık müzesi olduğu için arkadaşlar böyle
Böyle sağlık görevlileri öyle.
sağlık görevlileri.
Sanki canlı.
Evet. Evet, aynı canlı gibiler.
Evet.
Sanki bize bakıyorlar gibi değil mi Nursimacığım? Konuşsak cevap verirler mi acaba?
Merhaba.
<laughs> Merhaba dedik ama bize cevap vermediler. Bakalım diğer odalarda belki cevap veren birileri bulunur. Evet, burası Sultan II. Beyazıt Külliyesi'ymiş arkadaşlar.
Burada.
Burada da böyle
Merhaba. Şimdi müzenin için, ay başka odalara gezdik. Müzenin içine gidiyoruz.
gidelim bakalım.
Bara bara bak. Burada salamlar var. Ve
Evet, Sultan II. Beyazıt.
evet. Bunlar böyle tablolar. Burada da var.
Evet.
Bunlar var. Kulaklık içine düşen.
Nursimacığım susadın mı? Bak burada çeşme, akan çeşme var.
Evet.
Bakalım.
Evet. Çalışıyor mu?
Evet, çalışıyor.
Şimdi arkadaşlar kulaklığımı bırakıyorum. <laughs>
Su iç, ondan sonra gidelim.
Şimdi müzenin içine gireceğiz.
İçtim şimdi.
Serinledin mi?
Evet.
Şimdi neredeyiz biz? Darüşşifa'da müzikle hasta tedavisi. İçeride bizi neler bekliyor acaba bakalım.
Çok merak ettim. Çünkü arkadaşlar ilk defa buraya geldim.
Evet, burası böyle. Müzik ruhun gıdasıdır diyorlar. Boşa demiyorlar. Önceden müzikle tedavi uygulanıyormuş ve evet, yukarıda kuşlar var.
Arkadaşlar havada kuşlar bile var.
Bakın burada çok güzel bir şadırvan var böyle içeride. Sular akıyor. Şimdi bakalım burada neler yapılıyor. Evet, burada böyle Küpeli Saliha Hatun'muş.
Bir abi var. Saliha Hatun.
Evet, burada tedavi uyguluyor. Diğer tarafa geçelim. Burada çocuklara... Aa, burada ateş yanıyor. Şömine.
Aslında lamba o. Sahteden yapıyorlar.
Dekor olarak değil mi?
Evet.
Bunlar sanırım hemşire ablalar. Bu çocuğa aşı yapıyorlarmış. Çiçek aşısı yapıldığı dönemlermiş.
Ama bu çocuk hep belki kaçmış.
Aşıdan korkup kaçmış mıdır sence? Sen hiç kaçtın mı aşı vurulurken Nursima? Korktun mu?
Hayır, korktum ama ağladım, hiç kaçmadım.
Kaçmadın değil mi? Bak not alıyor. Belki de kaçan çocukların isimlerini yazıyordur. Olabilir mi acaba?
Hemşire hanım.
Hemşire hanım, hadi bakalım. Burada bir de doktor hanım varmış.
Evet.
Doktor hanım merhabalar. <laughs>
Merhaba, merhaba. <laughs>
Burada, evet, burada müzisyenler.
Perdede de var ama siz göremiyorsunuz.
Evet, yukarıda da var.
Biraz yukarıda var. Eskiden bunlar çalınmış.
Müzik. Evet.
Çok merak ettim.
Kıyafetleri de çok güzelmiş Nursima, değil mi? Rengarenk hepsi.
Evet. En sevdiğim renkleri çıkmıştı.
Evet. Hangi müzik aletleri var burada? Senin bildiklerin var mı?
Var. Mesela flüt.
Evet. Ney onun ismi aslında?
Flüt yani bunlar komando takımı değil mi?
Onlar müzisyen.
Müzisyenler mesela
Evet, eski eski dönemde böyle.
evet eskiden
Bak yazıyor burada hepsi. Neyzenmiş bu. Zurnazen, zurna çalıyor.
Neyzen, Zurnazen, Zengi, Hani.
Çengi. Hanendeymiş. Yani şarkı söylüyor sanırım o. Bu defzen, def çalıyor. Hanendeler şarkı söyleyenler.
Şimdi arkadaşlar bu Abi bu burada.
Kabak kemane. Evet, resimlerini çekip oraya.
Bu abi burada.
Evet, evet, hepsi burada bakın. Ama burası benim çok hoşuma gitti. Çok güzelmiş.
Benim de çok hoşuma gitti arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Hadi gelin.
Burada ne yazıyor? Aman Allah'ım, akıl hastaları yazıyor.
Aman Allah.
Biz onlara deli demiyoruz değil mi? Merhaba. Evet, bunlar da akıl hastalarıymış arkadaşlar.
Merhaba.
Böyle oturmuş kara kara düşünüyorlardı.
Yani bunlar, evet. Mesela bugün günlerden abi.
Evet, cevap vermiyor Nursima'ya. <laughs> Karşıda ne var? Oo, karşıda da ağır akıl hastaları varmış. Onların durumu daha vahim. Evet, şöyle ağır akıl hastaları diyor arkadaşlar.
Yatak gerçekçi.
Şöyle, evet bakın.
Şimdi arkadaşlar yatak gerçekçi gibi ve kuzu tüyü bu.
Evet, kuzu postundan bir kilim var ve burada bir ağır akıl hastası var. Şöyle bakın, saçları, sakalları upuzun.
Aynı benim gibi, eskiden benim de öyle.
Eskiden senin saçların da öyle uzundu değil mi Nursima'cığım?
Ama artık kısa.
Evet, saçların çok yakışmış bu arada. Kısa saçlar.
Ve burada
Böyle. Çevreye zarar veren akıl hastaları kapalı alanlarda tutulurmuş böyle.
evet.
Kimseye zararı olmasın diye.
Evet, şimdi diğer alana geçiyoruz. Buraya geldik. Şimdi
Evet. Burada da bir operasyon, ameliyat gerçekleşiyormuş. Sırtta yağ bezesi varmış.
bir de elinde
Sırtındaki yağ bezesini alıyorlarmış.
gerçekçi, yani elindeki şey bıçak gerçekçi gibi değil mi?
Evet, evet, neşter mi bıçak mı o zamanların
Bıçak galiba ya da makine.
ameliyat edilen aletleri.
Şimdi kulak, burun, boğaz hastalıklarındayız. Evet arkadaşlar, bunlar aletler.
Burada neler varmış?
Makasa bakın arkadaşlar, çok güzeller.
Evet. Burada da yine sıcak olsun diye ateş yakmışlar Nursima'cığım.
Evet, yani şey, o turuncu ışık şey. Arkadaşlar şimdi bunlar aslında turuncu ışık. Yani bunlar alev gibi yapmışlar, sahte. Yani hiç böyle düşünmeyin.
Ateş yanıyor sanmayın.
Evet.
Onlar sadece göstermelik.